Galatasaray'dan Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Yine uzun bir aradan sonra sizlerle tekrardan birlikteyiz. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği genç 10 numaradan ve dün oynadığımız PAOK karşılaşması hakkında bilgi verip sizlere bir içerik sunarak videomuzu bitireceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nin ilk haftasında konuk ettiği Yunanistan temsilcisi PAOK'u 3-1 yenerek yeni organizasyona 3 puanla başladı. Rams Park'taki mücadeleye iyi başlayan sarı kırmızılı ekip ilk 45 dakikada Victor Osimhen, Yunus Akgün ve Kaan Ayhan ile girdiği önemli pozisyonlardan da yararlanamadı. PAOK ise uzatma bölümü haricinde net pozisyona giremedi. İki takım da fileleri havalandıramayınca devre arasına 0-0 eşitlikle girildi. Karşılaşmanın ikinci yarısını hızlı başlayan Cimbom 48. dakikada Abdurrahman Baba'nın kendi kalesine attığı golle 1-0 öne geçti. Rakibinden baskı yiyen Sarı Kırmızılılar 67. dakikada Giannis Konstantelias'ın golüne engel olamayınca skora denge gelmiş oldu. 1-1 olduktan sonra oyuna ağırlığını koyan Galatasaray 75. dakikada Yunus Akgün ile bir kez daha ağları sarsarak 2-1'lik üstünlük kurdu. Kısa süreli paniğe rağmen değişikliklerle oyunu tutan Sarı Kırmızılılar 95. dakikada Mauro Icardi'nin golüyle sahadan 3-1 galip ayrıldı. Bu mücadele sonrasında Sarı Kırmızılı ekip Ocak ayı transfer çalışmalarına başlamış oldu. Sarı Kırmızılı ekip devre arasında ses getirecek bir transfer daha yapmak istiyor. Bunun için kollarını sıvayan Galatasaray yönetimi flash bir ismi gündemine aldı. Cimbom devre arasında geleceğin yıldızlarından olarak adlandırılan Mario Stroeykens'i gündemine aldı. Sarı Kırmızılı ekip 19 yaşındaki oyuncunun transferi için yakında girişimlere başlayacak. Genç futbolcunun güncel piyasa değeri ise 10 milyon euro. Bu sezon 11 maçta forma giyen Stroeykens bu mücadelelerde 2 gol ve 3 asistlik gol katkısı vermeyi başardı. Evet arkadaşlar, ilk önce sizlere Mario Stroeykens'in kariyerinden bahsedip ondan sonra ise dün gece karşı karşıya geldiğimiz PAOK karşılaşmasından birkaç bilgi sizlere aktarıp videomuzu bitireceğiz. 29 Eylül 2004 tarihinde Belçika'nın Zellik kentinde dünyaya gelen oyuncu profesyonel futbol kariyerine Anderlecht'in altyapısında başladı. Ondan sonra da gösterdiği performansla birlikte 1 Ocak 2020 tarihinde Anderlecht'in U20 takımına yükseltildi. Bir yılda arkadaşlar burada kendini iyice geliştiren Stroeykens 1 Ocak 2021 tarihinde Anderlecht'in A takımına yükseltildi ve burada profesyonel sözleşmeye imza attırıldı. Stroeykens'in ana mevkisi 10 numara olmasına rağmen yan mevki olarak da hem sol kanatta hem de forvet arkası mevkisinde forma giyebiliyor.
Oyuncu arkadaşlar 19 yaşında olduğu için şu anda Galatasaray'ımız devrede fakat birçok takım da Stroeykens için şu an devreye girmiş bulunuyor. Bilginiz olsun. Oyuncunun arkadaşlar tarzını bizdeki Gabriel Sara'ya benzetebilirsiniz. Zaten arkadaşlar yüz şekli de aynı Gabriel Sara'ya benziyor fakat oyuncu Belçikalı, Sara arkadaşlar Brezilyalı, tek farkı bu. Stroeykens arkadaşlar gerçekten ayaklarına çok hakim bir oyuncu. Gabriel Sara gibi arkadaşlar çalım atabiliyor, şut çekebiliyor ve oyunu uzun paslarla yönlendirebiliyor. 19 yaşında olduğu için hata yapabiliyor arkadaşlar. Zaten bu yaştaki oyuncular genelde birden fazla kez hata yapabiliyorlar. Onu da arkadaşlar yaşına bağlamamız gerekiyor. Henüz tecrübeli bir oyuncu olmadığı için bunun olması gerçekten çok doğal. Bizim ligimizde arkadaşlar kendini iyice geliştirip hem bonservis anlamında hem de kendi kariyeri açısından çok iyi işler çıkarabilir. Şu anki arkadaşlar değeri 10 milyon euro ve kariyerinin zirvesini görmüş durumda. 4 Haziran 2024 tarihinden itibaren 10 milyon euro değere ulaştı ve o tarihten bu tarihe kadar da şu anda kendi rekorunu egal etmiş durumda. Bana kalırsa arkadaşlar Ocak ayı transfer döneminde yaşı geçmiş oyunculara fazla bonservis vermektense böyle genç oyuncular bulup ucuz fiyata alıp parlatıp arkadaşlar hem kulübümüze hem de oyuncu açısından gerçekten iyi işler yapmış oluruz. Rakibimiz Fenerbahçe hem Ferdi Kadıoğlu'nu hem de Arda Güler arkadaşlar birini Premier Lig'e, birini de dünyanın en iyi takımlarında olan Real Madrid'e göndermişti. Ve bu transferlerin sonucunda 60 milyon eurodan fazla transfer ücreti kazandı Fenerbahçe Spor Kulübü. Biz de arkadaşlar aynı şekilde Sacha Boey'u 35 milyon avroya Bayern Münih'e göndermiştik. Ne yapacağı arkadaşlar, nasıl bir kariyer çizeceği oyuncuların bizi ilgilendirmiyor. Biz arkadaşlar bize verdiği katkıya ve aldığımız paraya bakmalıyız. Aynı şekilde arkadaşlar Avrupa'da da bu şekilde transferler ilerliyor. Eğer ki Dursun Özbek ve yönetimi Ocak ayı transfer döneminde iyi bir işe imza atmak istiyorsa ve taraftarının gönlünü yine aynı şekilde transfer almak istiyorsa Mario Stroeykens arkadaşlar takımımıza transfer edebilir. Gerçekten 19 yaşında, farklı 19 yaşında olan futbolcular Avrupa'nın dev kulüplerine forma giyiyorken Mario Stroeykens arkadaşlar Avrupa'nın dev kulüplerine bize gelerek, biz de kendini göstererek transfer olabilir. Tabii ki arkadaşlar bu Avrupa Ligi için değil de Şampiyonlar Ligi için gerekiyor ki Avrupa Ligi'nde o kadar futbolcu var ama hiçbir göze batmıyor. Ama arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde 17-18 yaşında olan bir oyuncu iyi performans gösterirse direkt olarak onu takıma transfer ediyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar Ocak ayı transfer döneminde Mario Stroeykens'i eğer ki ucuz maliyetle kadromuza katabilirsek gerçekten hem uzun vadede hem de kısa vadede Galatasaray'ımızda iyi işler çıkartabilir. Verdiği katkıya da arkadaşlar son bir kez daha bakarsak eğer Avrupa Ligi'nde bir maça çıkmış ve bir asist yapmış. Toplam 70 dakika sahada kalmış. Jupiler Pro Ligi yani Belçika Ligi'nde arkadaşlar 8 maçta forma giymiş ve 2 gol 2 asist yaparak gerçekten maç başına göre iyi performans göstermiş ve toplamda 463 dakika sahada kalmış. UEFA Avrupa Ligi elemelerinde ise 2 maçta oynamış ve 180 dakika sahada kalarak elemeleri de burada bitirmiş.
Katkıya baktığımız zaman ise 11 maçta 2 gol 3 asist bir katkısı bulunuyor ve toplamda bu sezon arkadaşlar 713 dakika süre bulmuş. Belçika U21'de ise arkadaşlar ilk maçına 11 Eylül 2023 tarihinde çıkmış ve 8 maçta forma giymiş, herhangi bir gol ve asist katkısı sağlayamamış. Belçika Ligi arkadaşlar bizim ligimizden biraz daha düşük bütçe takımların olduğu ve bizim ligimizde kadar dayanabilecek gücü olmadığı için burada arkadaşlar performans vermek gerçekten çok kolay. Ama bizim ligimizde ise biraz daha ön alan baskısını ve savunmayı yapan Anadolu kulüpleri olduğu için burada arkadaşlar zorlanabilir. Gördüğünüz zaman da arkadaşlar dünkü maçta ve diğer lig maçlarında Osimhen'in ne kadar zorlandığını gördünüz. Serie A'da arkadaşlar adama gelen paslarda direkt atabiliyorken dünkü maçta oyuncuya ceza sahası içerisinden pas gelse 4 tane oyuncu birden adamın önünü kapatıyorlar. Gerçekten arkadaşlar ligde çok iyi defans yaptığınız için çok çok iyi oyuncular olsa dahi gol ve asist konusunda sıkıntı yaşayabiliyorlar. Ama Osimhen arkadaşlar şu anda rağmen 2 gol attı ve ikisi de kendi kalesine yazıldı. 3 tane arkadaşlar asist yaptı. İlla ki bir forvetin lig sonunda gol kralı olmasına gerek yok. Asist de yapsa arkadaşlar, gol de yapsa o forvet yine her zaman iyi forvettir. Bunu zaten sizler de biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, son olarak da Galatasaray'ımızın oynadığı PAOK karşılaşmasını kısaca değerlendirip videomuzu bitireceğiz. Bunu arkadaşlar gerçekten doğru konuşmamız gerekiyorsa ilk yarıda istekli bir futbol vardı. Aynı şekilde arkadaşlar ikinci yarıda da biraz baskı etsek de yine aynı şekilde skoru korumaya başardık. Sadece kalemize bir gol gördük ve iki tane gol fazladan atmış olduk. İlk yarıda arkadaşlar bulduğumuz fırsatları Kaan Ayhan olsun, Osimhen olsun, Barış Alper olsun, o pozisyonları arkadaşlar gole çevirebilseydik eğer maç ikinci yarı 5-1 veya da 6-1 şeklinde bitebilirdi. Maalesef olmadı. Şu anda arkadaşlar Avrupa Ligi'nde ikinci olarak gözüküyoruz ki oynanmayan maçlar olduğu için de puan durumu bu şekilde bugün netleşmiş olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere hem Stroeykens hem de Galatasaray'ımızın PAOK karşılaşması hakkında hem videonun başında hem de videonun sonunda sizlere bilgi aktarmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.